Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi. En az sekiz bin yedi yüz elli lira, en çok dokuz bin iki yüz elli lira. Deva Genel Başkanı Ali Babacan, Fox T V'de İlker Karagöz'ün sunduğu Çalar Saat programında gündemi değerlendirirken yaptığı çarpıcı açıklamalardan alıntılar yaptım. Babacan diyor ki, milli gelirden son iki yılda iş gücünün aldığı pay yüzde otuz yediden yüzde yirmi beşe düşmüş. Sermayenin aldığı pay yüzde kırk üçten yüzde elli dörde çıkmış. A K P iktidarı enflasyon yoluyla kepçeyle herkesten sonra küçük çay kaşığıyla zam yaptık, maaşları arttırdık diye sözüm ona güzellik yapıyorlar. Şimdi bu zengin daha zengin yapan, çalışanı fakirleştiren bu tabloyu düzeltmek için asgari ücrete, memura ve emekliye uygun şöyle artış yapılmalı. Gerçek enflasyon artı refah payı. TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamının hiç kıymeti yok. Çünkü gerçek rakam değil. Alışverişe giden, kendine üst baş alan, gıda ihtiyacı için marketleri, pazarları gezen herkes görüyor ki Türkiye'de enflasyon en az yüzde iki yüz. TÜİK referans alırsanız ülkede yoksulluk çoğalır, sabit gelirli herkes kaybeder, gerçek enflasyonu baz almak gerekiyor. Değerli okurlarım, Türk İş'in resmen açıkladıkları yedi bin yedi yüz seksen beş lira açlık sınırını kırmızı çizgi olarak açıkladı. Aslında kabul etse ne olur, etmese ne olur? Aslında komisyon toplansa ne olur, toplanmasa ne olur? Çünkü asgari ücret komisyonu değil, kararı tek adam verecek. Recep Tayyip Erdoğan. Kimse kimseyi kandırmasın. Siyasiler, sendikalar, sivil toplum kuruluşları çeşitli rakamlar veriyorlar. Temmuz ayında Erdoğan asgari ücreti yüzde otuz arttırdı. Bu durumu dikkate alarak şimdi hesap yapalım. iki bin yirmi bir Kasım, iki bin yirmi iki Kasım ayı yıllık enflasyonu yüzde seksen dört nokta otuz dokuz. bir Ocak'la otuz bir Aralık tarihleri arasında iki bin yirmi iki yılı enflasyonunu TÜİK diyelim ki şöyle açıkladı, yüzde seksen. Asgari ücretin yüzde otuzu Temmuz iki bin yirmide ödendiğine göre geriye ne kaldı? yüzde elli. Asgari ücret net ne kadar? beş bin beş yüz lira. yüzde ellisi ne kadar? iki bin yedi yüz elli lira. Asgari ücret artı yüzde elli enflasyon farkı ne kadar? sekiz bin iki yüz elli lira. Saray danışmanlarıyla A K P'nin ekonomist milletvekillerini arayarak asgari ücret araştırması yaptım. Çıkan sonuç şudur. En az sekiz bin yedi yüz elli lira, en çok dokuz bin iki yüz elli lira. Değerli okurlarım, Demokrasi ve Atılım Partisi lideri Ali Babacan şu şemayı da göstererek şu açıklamayı yaptı. Türkiye'deki en büyük faiz lobisi iktidardır. iki bin on sekizde ucube tek adam rejimi başlayıncaya kadar faiz miktarı aynı seviyede gidiyor. iki bin on sekizden itibaren yüksek faiz patlıyor. Gelmiş geçmiş en yüksek faiz iki bin yirmi ikide Aralık ayı hariç üç yüz otuz milyar lira olarak ödendi.
Erdoğan tarafından hazırlanan ve mecliste görüşülen iki bin yirmi üç bütçesinde de beş yüz altmış altı milyar faiz ödeyeceği beyan edildi ki bu durumda sermayenin milli gelirden aldığı pay yükseliyor, iş gücünün aldığı pay düşüyor. Ekonomiden sadece sermaye daha çok pay alıyorsa bu sosyal devlet değildir. Bu enflasyon yoluyla yapılmış bir hırsızlıktır. Türkiye'deki en büyük faiz lobisi iktidardır. Değerli okurlarım, bu şemalar ve Babacan'ın açıklamaları ısrarla sürekli olarak yazdığım şu görüşümü net şekilde ortaya koydu. A K P iktidarı zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapıyor. Ali Babacan çok çalışkan bir siyasetçi. Televizyon yayınlarında hem görsel hem sözel açıklamalarıyla A K P iktidarına yönelik eleştirilerini çok açık ve net ortaya koyuyor. Şu şemada çok çarpıcı. Ekonomist Recep Tayyip Erdoğan'ın kur artışını engellemek için kurtuluş olarak ortaya koyduğu kur korumalı mevduat formülündeki kur farkı üç yüz yirmi milyar lira. iki bin yirmi ikide faize ödenen miktar üç yüz otuz milyar lira. Toplam altı yüz elli milyar lira. Babacan diyor ki, TOKİ'nin yapacağı konutlardan bir tanesinin fiyatı baz olarak alınırsa faizlere ödenen altı yüz elli milyar lirayla tam bir milyon konut yapılır, ihtiyaç sahiplerine bedava verilirdi. Haklı mı? Yerden göğe kadar haklı. Peki Erdoğan iktidarı ne yaptı? Dar gelirlilerden toplanan vergilerle parası olan zengine daha çok faizle daha çok rantı artırarak dağıtmaya devam edeceğini iki bin yirmi üç bütçesiyle teyit etti. Bu faciaya, bu haksız gelir dağılımına, bu enflasyona, bu zamlara, bu rantlara ve bu rantçılara kim dur diyecek? Büyük Türk milleti iki bin yirmi üçte yapılacak Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimi şu hale geldi. Milletin makus tarihini değiştirme seçimleri. İnanıyorum ki altı lider uzman kadrolarıyla bu işi başaracak milleti bu ekonomik kriz zulüm sarmalından kurtaracaktır. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.